Selamlar arkadaşlar. Benim gibi bahtsız olan herkese merhaba diyelim. Şimdi size hemen bir portföyümüzü açaraktan şunu biraz daha kaldıralım. Ne olmuş bakalım, bugün kar mı zarar mı? Dün iki nokta sekizde kapatmışık. Şimdi güncelleniyor. Biraz üç nokta ikiye çıkmış portföy. Şimdi şuradan asıl portföye gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz dolar tutmaya devam ediyorduk. Yabancı fon vardı. Gaz fonu vardı arkadaşlar. Gaz fonu ne oldu? Gaz fonu şöyle, şöyle oldu. Borsadan atıldı. Amerika borsalarından atıldı arkadaşlar. Ancak bu gaz fonunu alım yaptığım şirket bize bunu söylemedi. Yani kendisinin ismi de bellidir yani. O en ucuza alım satım yapıyorum diyen aracı kurum bize bunu söylemedi. Yani borsadan atılacak bir fonu bize pazarladı. Yani dolayısıyla bu, bu fon borsadan atıldı. Hangi tarihte atıldı onu da söyleyeyim. Ayın yedisinde atıldı. Bizim paralar ortada kaldı. Yani yedisinden beri ben parama ulaşamıyorum. Bugün itibariyle param bana geri dönüş yaptı. Ulaştım. Yani ne kadar parama ulaşamıyorum? Şu kadar bir parama ulaşamıyordum. Bugün itibariyle ulaştım. Yani paramın yüzde bini kaptırdık arkadaşlar. Öyle diyeyim yani sizin anlayacağınız şeyde. Parayı kaptırdık. Ancak güzel haber, şu an bugün itibariyle parayı geri yatırdılar. Gaz fonundan ne kadar bahtsızım. Ben aldım. Diyorum üç kuruş kar yapacağım. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ben aldım. Birkaç gün sonra fonu borsadan attılar arkadaşlar. Meğersem bu fonlar bu şekilde borsadan atılmaları normalmiş. Yani normalmiş. Yani bir iki ay önce bunu bildiriyorlarmış. Ben size şöyle göstermeye çalışayım yine de. Bunu bildiriyorlarmış. Bakın E T F diye geçiyor bunlar. Exchange Trade Fund. Yani Exchange Trade Fund ne demek? Yani borsadaki alım satılan yap E T F diye geçiyor Amerikan şeyinde. Bizim burada da Türkiye'de şey diyorlar. Bunlar yatırım fonu gibisinden şeyler. E, doğalgaz fonu almıştık. O fon atıldı borsadan. Borsadan atılınca otomatikman bizim para kilitlendi arkadaşlar. Parayı biz kullanamıyoruz. Yani yatırım da yapamıyoruz. İşin acayibi kendi paramızı da kullanamıyoruz. Bugün itibariyle parayı kullanabiliyoruz ama artık yatırım dışı. E, nakit dolar olarak kaldı. Şimdi bunu ben size bir, bir E T F kapılarını kapattığında ne olur diyor. Bunlar İngilizce şeyler arkadaşlar. Araştırdım. Benim yatırım kuruluşum bana bu bilgiyi vermedi işin açıkçası.
Sonra ben bu E T F'ler nedir, nasıl tasfiye edilir, ne olur falan bunlarla ilgili detaylı bilgilere baktım. İngilizce sitelerden araştırdım. Bunlar kapanması normalmiş. Yani bunlar kapanınca yani paran gitmiyor, çöp olmuyor. Bizim altı bin bir dolar gibi bir do- yatırımımız vardı biliyorsunuz. altı yüz dolar kaybetmiştik, beş yüz kırk dolarlara. Şu anda beş yüz altmış, beş yüz elli beş yüz altmış dolarlara çıktı. Yani kaç öyle bir şey oldu arkadaşlar. O birazcık kazandık. Sonra borsadan atıldı. E şimdi o fonun geri gelmesini bekledik derken, onu bunu derken şey yani bizim yatırım çöpe gitti. E, halen dört yüz dolar civarı bir kaybımız var. Ama olsun artık. Başka diğerlerinden kazandığımızı sayalım. Bu arada Amerikan borsaları iyi gitti. Şimdi e, bu, burada arkadaşlar böyle bilgilendirici videolar var. Bunlar kapanmadan birkaç ay önce bilgilendiriyormuş. Yani ben borsaya bilgi veriyor, ben kapanacağım artık, satın. Yani elinizde bulundurmayın bu fonu, satın diye bilgi veriyor. Ancak bize bilgi vermediği için bizim aracı kurumumuz bu fon bizim elimizde kaldı. Hatta bu fonun kapanmasını bir hafta kala bize pazarlamış. Yani alım satımlardan para kazanıyor. E, kapanacağı gün söylemen lazım. Bu fon borsadan kalkıyor, satın hisselerinizi, dolara geçin. Yani likit yapın diye söylemesi gerekiyordu. Bize uyarmadı. Ancak Amerika'daki borsalara bu uyarı yapılıyormuş birkaç ay öncesinden. Bakın E T F kapanışları diye burada E T F'yi, E T F'leri izleyen bir site var. Ne zaman da hangi E T F kapanacağını size bilgi veriyor. İşte ben böyle bir şey olacağını düşünmediğim için, E T F'mizin kapanacağını düşünmediğim için mesela biz, bizim kapanacak olan, kapanan E T F bu bakın. altı sıfır yedide kapanmış. Dolayısıyla ben böyle bir kapanış olacağını düşünmediğim için arkadaşlar mesaj atıyor. Diyor ki ya diyor gaz fonu işlem görmüyor, ne oldu? E ne olmuş? Kapatmışlar, atmışlar borsadan. E bizim de bilgimiz yok öyle bir şey. Yani e, aracı kurum bize bunun bilgisini vermesi gerekiyordu arkadaşlar. Bakın sadece bizim gaz fonu değil. Bakın altı ayın yedisinde yedi Haziran'da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ondan fazla fon kapanmış. Görüyor musunuz? Bakın bunların hepsi belki görüyor musunuz? Bakın J J T dediği bizim izlediğimiz şeylerden galiba. J J N, evet, bunu izliyorduk. Nikel fonları falan. Görüyorsunuz mu? Birçok fon kapanmış. E şimdi bunların bilgisi veriliyorsa siz ben, bana niye söylemiyorsunuz kardeşim? Kapanmadan önce söyleyin. Biz de satalım, başkasını alalım. Fon mu yok?
Arkadaşlar en bahtsız adam biziz yani. Bakın burada gelecekte kapanacak olanlar var mesela. Bunlar hep altısında kapanmış olanlar. Bir de yirmi üçünde kapanacak olanlar var. Bakın kodları da burada. Şimdi bu bilgiler herkese açık varken Amerika'da sen bunu pazarlıyorsan bize bu fonu, bunun bilgilerini bize vereceksin. Bu fon kapanıyor diyeceksin. E, ben başka fon alırım. Bir tane fon diye bir şey yok. Hani bakalım başka fon. Mesela U N G var arkadaşlar. U N G. Bu da doğalgaz fonu. E, bu açık. Biz U N G almak yerine bir yıl bakalım. Bakın işte bu açık. Hadi bakalım açık yani. Şöyle otomatik alalım. Şöyle yapalım. Bakın ayın ikisi, yedisi mi? yedisi şurada kapandı. O günden beri fona şeyim yok. Bakın şurada kapandı. Ayın yedisinde kapandı. yedisinden beri ben gaz fonunda olsaydım daha yüzde on para kazanacaktım. Evet bakın yüzde on para kaybettim şu an. Ne yüzünden? Yatırımcı kuruluş yüzünden arkadaşlar. İşte Amerika'daki olan olaylar bizim Türkiye'deki gibi olmuyor. Yani biz gaz fonu seçmek yerine U N G, bakın bu oil'de kapanmış. Kapananlar kırmızı. U N G kapanmamış. İşte bu kapanacağını söylüyor. Bir iki ay önceden borsaya bilgi veriyor. Ancak bu bilgi bize, yatırımcılara ulaşmadı. Bakın kapananlar bunlar. Benim takip ettiklerim J J N, N I P, bunlar kapanmış. Bal kapanmış. Bakın bunları takip ediyordum ben. Elimde tuttuğum da vardı. Mesela gazı da elimde, o da kapandı. Ancak bunu kapanmadan önce sen bana söyleyeceksin yatırımcı kuruluş olarak, madem aracısın alım satıma, ben de satacağım, ona göre eş değerine geçeceğim. Evet. Neyse arkadaşlar, böyle kayıplar olabiliyor. Şimdi bir tane daha şey şirketi vardı. Doğalgaz şirketi vardı. Ona, ona bakmak istiyorum. Durumu ne alemde? J Kotera, Kotera. Kotera'ya bakmak istiyorum teknik anlamda. Evet. Şimdi yani güzel gözüküyor da. Bakın finansalları çok iyi arkadaşlar. Şirketin finansalları çok iyi. Öz sermayesi de çok iyi. Bir yıllık, beş yıllık bakmak istiyorum. Otomatiğe alıyoruz. Şuralarda çok oyalanmış. on altılara gelmiş, on dokuzlara gelmiş. Ancak burada R O A'sı çok düşükmüş.
Sonra R O A'sı yükselmiş. Bakın şu R O A'sı şu dörtlerdeymiş. Sonra kaça gelmiş? otuz bire gelmiş. Şu an yirmilerde. Peki bunun FAVÖK'ü düşüyor mu şu an ciddi bir şekilde? Şuradaki fiyat şeyinden dolayı çok FAVÖK'ü seksen olmuş, yetmiş sekiz olmuş, altmış yedi olmuş. Net kar marjı düşmüyor. Toplam gelirler çok düşmüyor. FAVÖK'ü yetmiş dokuzlardan altmış yediye inmiş. Çok düşmemiş arkadaşlar. Buradaki FAVÖK'e göre otuz altıya göre çok düşmemiş. Evet. Güzel bir şirket aslında. Güzel bir şirket. Şuralar kaçı görmüş? yirmi yediyi görmüş. Burada otuz beşi görmüş. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler.